Katılım payı tüm dünyada sağlık sigortacılığında yaygın olarak kullanılan bir maliyet paylaşımı aracıdır. Kurumumuzca uygulanan katılım payı ise genel sağlık sigortalısının ya da bunun bakmakla yükümlü olduğu kişinin sağlık hizmetinden yararlanabilmek için ödediği tutar olarak tanımlanmıştır. İlaç katılım payı ayakta tedavide sağlanan ilaçlar için ilaç bedeli üzerinden alınır. Kurumdan gelir ve aylık alanlar ile bunların bakmakla yükümlü olduğu kişiler için katılım payı ilaç bedelinin %10'u kadardır ve bu katılım payı bu kişilerin gelir ve aylıklarından mahsup edilir. Diğer kişiler için ise ilaç katılım payı ilaç bedelinin %20'sidir. Bu tutar ise kurumla sözleşmeli eczaneler tarafından kişilerden tahsil edilir. İlaç katılım payına ek olarak reçetede yer alan her bir kutu ilaç için 1 lira reçete katılım payı alınmaktadır. Reçete katılım payı her bir reçete için en az 3 liradır. Kurumumuzca yayımlanan hasta katılım payından muaf ilaçlar listesinde yer alan hastalıklarda listede belirtilen ilaçlar için ise bu katılım payları alınmamaktadır. Bu listede genellikle diyabet, hipertansiyon gibi kronik hastalıklarda kullanılan ilaçlar yer almaktadır. Hastalarımız ödedikleri fark ücreti ve katılım paylarına ilişkin detayları ilaçlarını temin ettikleri eczanelerden reçete provizyon çıktısı talep ederek öğrenebilirler.